İyi günler arkadaşlar. IQ Matematik'ten Coşkun Hoca. Bir başka trigonometri sorumuzda karşınızdayız. Toplam ve fark formüllerinin işlendiği bu soru 3D AYT kitabından aldığımız bir soru arkadaşlar. Ne diyor? Doğrusal KLM noktalarına güvenlik halatlarıyla bağlanmış olan 3 dağcının konumları sırasıyla ABC'dir. AK 8, LB 12, MC LM 3 ve KL 8 metre olduğuna göre tanjant CBA'yı sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın, o sol taraftaki şekli ben daha rahat görebilirsiniz diye arkadaşlar sağ tarafa orijinal olarak çizmiş bulunmaktayım. Şimdi bu değerlerimizi bir yerleştirelim. Şimdi ne demiş? AK'ya 8 demiş. Buraya 8'i yapıştırdım. Şimdi sorunun en sonuna bir gideyim. Tanjant CBA'yı istiyor arkadaşlar. Yani benden istediği şu görmüş olduğunuz açının tanjantı. Şimdi ben buraya alfa diyeyim. Buraya da teta diyeyim. Şimdi demek ki benden istediği şey arkadaşlar, şöyle yazalım. Tanjant alfa artı teta. Tabii ne yapacağım ben bunu? Toplam formülüyle çevireceğim arkadaşlar birazdan. Şimdi gelelim buraya. Buradan bir dik atıyorum. Böylece buradan tanjant alfayı hesaplayacağım. Buradan bir dik atıyorum. Böylece buradan da tanjant teta'yı hesaplayacağım. Şimdi gelelim bu bilgileri yerine yazmaya. Şimdi bakalım. LB'ye 12 demiş. O dursun, onu en son yazacağım. MC ile LM'ye 3 demiş arkadaşlar. Bakınız burası 3, burası da 3. O zaman ben buraya 3'ü yapıştırayım. Buraya da 3'ü yapıştırayım. Şimdi dikkat ederseniz AK'nın 8 olduğunu verdiği için şurası 8. Demek ki buradan geriye ne kalacak arkadaşlar? 5 kalacak. Ne demişti BL uzunluğuna? BL uzunluğuna 12 demişti. 8'i gitti aşağıya, 4 kaldı. Bir bilgi daha var bakın, KL uzunluğuna 6 demiş. Yani burası 6'dır. O zaman burası da ne olacak arkadaşlar? 6 olacak. İşte arkadaşlar benim bu trigonometrik değerleri yazacağım üçgenler, bir tanesi şu görmüş olduğunuz üçgen olacak arkadaşlar. Bir diğeri de hemen onun sağ tarafında görmüş olduğunuz şu üçgen olacak. Yani ben bu ikisinden ya yan taraftaki trigonometrik değerleri çıkartacağım. Ama önce ne yapalım? Görmüş olduğunuz gibi şu ifadeyi bir açalım. Neydi açılımımız? Tanjant alfa artı tanjant teta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant teta demiştik. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya gelelim. Çok uzatmadan hemen tanjant alfamızı bulalım. Neydi tanjant alfa? Karşı bölü komşu. Karşıda 6 var, komşuda 4 var. Demek ki bu değerimiz ne yaptı? 3 bölü 2 yaptı. Hemen buradan da tanjant teta'mızı yazalım. Tanjant teta'ya baktığım zaman karşıda ne var arkadaşlar? Bakın 3 var. Komşuda ise ne var? 5 buradan, 4 de buradan, 9 var. Yani buradan da değerimiz 1 bölü 3 çıktı. O zaman götürüp bu değerleri yerlerine bir güzel yazalım. Bölü çizgimizi çektik.
Bakıyorum tanjant alfa. Neydi tanjant alfa? 3 bölü 2 artı tanjant teta, o da 1 bölü 3 olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Alt tarafta da 1 eksi 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 3 ifadesini gördük. Yukarıyı payda eşitleyelim. Efendim burayı 3 ile çarpıyorum. Burayı 2 ile çarpıyorum. 9 oradan geldi. 2 de buradan geldi arkadaşlar. Oldu orası 11. Hatta şöyle yazalım. 11 bölü 6 oldu. Bölü alt tarafa geldim. Şu üçler hop bir de hop bir de birbirlerini götürdü. 1 eksi 1 bölü 2'den de buradan da 1 bölü 2 geldi. Ne oldu arkadaşlar? 11 bölü 6 çarpı 2 bölü 1'den gördüğünüz gibi aradığımız değeri arkadaşım hop hop bunları da sadeleştirdim. Cevabı 11 bölü 3 olarak bulmuş olduk. Cevabımız C şıkkı, toplam fark formülleriyle alakalı bir sorumuzdu arkadaşlar. Onu da sona erdirdik. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere. IQ Matematik'ten hepinize sevgiler.